İyisin, iyisin maşallah. Yani merdivenle çok e, bütünleşmiş görüyorum seni. Hüseyin Bey, merhaba arkadaşlar. <laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar.
Biraz canlı canlı lütfen.
Bugün gene bir tadilat, tamirat videosundayız.
Onu anladık Hüseyin. Hele şükür onu anladık.
<laughs> Yani ortamdan gördüğünüz gibi.
Ne yapacağını onu merak ediyoruz.
Ee, şimdi bir en üst katta oturanlarla bir en alt katta oturanlar hep muzdarip olurmuş. Bizim de en üst kattayız. Teras, şey, teras katımızda e, çatıdan su sızıntısı oldu. E, sandviç panelde. Gördüğünüz gibi şurada üç tane delik var. Bu delikler e, tabii ki e, bir delikleri ben açtım.
Renkli şeyde görünüyor. Tabii Hüseyin <laughs> niye açtı?
Niye açtım?
Şimdi o delikler niye açıldı? Bizi aydınlat Hüseyin Bey.
Şimdi şöyle, şöyle göstereyim. Biraz yaklaşabilirsem.
Yaklaşırım ne demek? Siz isteyin yeter ki.
Şimdi şöyle içeriği göstereyim. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Buradan şöyle tutunca.
Yani çünkü birazcık anlaşılır da bir kablo gördük sanki orada.
Yani şöyle. Evet.
Sanki bir de demir çubuk gördük.
Şimdi buradan su geldi. Su aşağıya doğru akıyor.
Şöyle görünüyor zaten lekesi.
Şimdi burası sandviç panel üstü. Panelin üstünde buradan demirler geçiyor. Demirlerin e, alçıpanlar sabitlenmiş durumda. Şimdi su nereden aktığını bilmediğimiz için
Hüseyin kendini oraya gözler açtı.
müdahale edemedik.
<laughs>
Mecburen bu zaten burası çürümüştü arkadaşlar. Yani inanın şöyle dokunduğumda burası kendiliğinden düştü zaten.
Çok ıslandığı için.
Evet. Mecburen e, deliğin yerini tespit edebilmek için, yukarıda akıttığı yeri tespit edebilmek için buraya ben bu şekilde açtım. Şimdi hem buraya nasıl kapatırız onu göstereceğim. Hem de çatıda ne işlemler yaptım onu göstereceğim.
Şimdi bir şey ekleyebilir miyim? Şimdi e, burayı delmeden önce yağmur düzensiz bir şekilde hani şuradaki merdivenlere kadar akıyordu tavadan.
Evet. Şöyle akıyordu. Evet.
Tavandan pardon. Şimdi e, yağmur yağıyor, usta çağırıp yaptırtamayız. Hani eğer biz onu öyle bıraksak belki tavana daha çok yayılacaktı.
Burası böyle komple, komple yaşlı olabilirdi arkadaşlar.
E, Hüseyin dedi ki ben bunu deleceğim dedi. E, hani yoğunluğun yerine göre dedi, bir, bir delik açtı olmadı, <laughs> ikinci açtı olmadı, neyse.
Esas yani, yani şu deliği büyük açmamın sebebi şu.
Sonunda ha buldu damlayan yeri,
Damlayan yer buradan böyle aşağıya damladı. Biz bunun altına böyle leğen koy, kova koyduk.
kova koyduk.
Yani amacımız şuydu. Buranın komple çökmesini engellemek.
Evet, onu e, elde etti yani.
Çünkü yağmurdan dolayı bir hafta yağmur vardı. Yağmurda hani buraya müdahale etmemiz mümkün değildi. Çatıcı arkadaşlar konuştum ben. Dedi ki yukarısı kurumadan hiçbir şey yapamayız dedi. E şimdi ben dedi bir haftadan önce gelemem dedi. E bir hafta biz buraya bırakırsak zaten bu bir, bir günde buraya geldi. Bakın düşünün. Bir günde şuraya geldi. Bu tavan komple ve artık bura çökerdi. Çünkü şurası bile ıslandığında şu alçı kendiliğinden düştü yani düşünün.
Çünkü burası alçık, yumuşak oluyor böyle, hamurlaşıyor.
Ve burada sadece birer tane vidayla tutuyor burada üstteki şeye.
Bu yani biz alçıyı kurtarabilmek için mecburen delmek zorunda kaldım ben burayı. Yoksa şimdi şuraları falan böyle komple belki buraya aşağı inmiş olabilirdi. Veya komple rutu-, rutubet oldu.
Yani Hüseyince bir çözüm bulduk ve iyi bir çözüm oldu.
<laughs> Heh, bu çözüm kendimce buldum ben.
E şimdi bu delikler böyle kalmayacak tabii. Ne yapmayı düşünüyorsun Hüseyin Bey?
Evet. Şimdi delikleri nasıl kapatacağız? Yani şöyle, ben şöyle bir strafor buldum arkadaşlar. Şimdi bu straforu içine koyup direkt alçıyla yapabiliriz. Bazıları e, hani düşer müşer falan diyebilir. Şöyle takıp mesela direkt bunu tutturup şöyle içine tutturup e, direkt buradan alçıyı da basabilirim. Ama ben biraz daha sağlam olmasını istiyorum. Sağlam olması için <clears throat> şöyle bir tahta parçasını şuradan içeriye sokacağım arkadaşlar.
Bakalım ne yapacak? Hüseyin, daha çatıya yükseklik var mı? Hemen panele yaklaşıyor mu?
Yukarıyla aramızda aşağı yukarı elli santim var.
Hemen de değil yani. Değil mi?
Bakın
Ama indikçe yok.
şu tahta parçasını şu şekilde kapatıp
Göremiyoruz ama.
şöyle deliği komple kapatıp şuradan önce bir sabitleme vidası atmak istiyorum.
Yalnızca küçük bir delik kalacak. O da herhalde çok sorun olmaz.
Evet.
Sabitleme deliği, yani vidası dediğin ne oluyor Hüseyin Bey?
Şimdi şöyle <clears throat> bakın alçının boyu şu kadar. Şu kadar alçının boyu, şu kadar da vida açacağım içine. Tuttur, tut, tutturmak için.
Kısa değil mi o biraz? Ama içine gömülecek zaten değil mi?
Tabii.
Tahtayı.
Tahtayı tutturacağım.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Bir bakayım önce. Mecburen var.
Ee, ikimizin beraber çekmesi lazım.
Çünkü şuradan bir, bir kişinin daha atılması gerekiyor.
Şimdi ben e, durduruyorum. <laughs> Sana bir yardım edeyim. Sonra devam ederiz.
Evet arkadaşlar bakın bunu sabitledim.
Biraz yüksek sesle Hüseyin.
<clears throat> Tahtayı şuradan iki vidayla tutturdum. Bunu sabitledim. Şimdi şu kestiğim straforları içine yerleştireceğim.
Niye yerleştiriyorsun onu?
Şimdi buraya alçı tutturursa alçı böyle bir bütün şekilde lop aşağıya düşer. Ama bunu tutarsa böyle ince bir şekilde tutturacağız. Hani ince bir tabaka olacak.
Ha.
Hem şey olmayacak, düşme tehlikesi olmayacak. Hem de daha rahat.
Çünkü yer çekimi kuvvetine illaki, değil mi?
Yani tabii ki.
Önceden hazırladığın köpük gibi bir şey bu zaten.
Yani bu buzdolabı şey hani televizyon şeyden şey olmasın diye bakın hani şöyle çok azıcık bir şöyle yakından göstereyim.
Mo şeylerde. Ha, evet. Köpük. Göstersen.
Şöyle az bir alçı karıp hemen kapatacağız şu anda. Ben bir alçımı karıp geleyim. Önce burayı kapatalım. Ondan sonra çatıda yaptığım şeyleri göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen az, az bir miktar şöyle bir saten alçı yaptım.
Yüksek sesle.
Gördüğünüz gibi.
Nasıl yapılıyor Hüseyin bu?
Ya normal aktarlar satılıyor.
Keşke gösterseydim. Aktarlarda mı?
Şey, aktar diyorum ya.
<laughs> Baharat mı kullanacaksın?
Hırda, hır, hırdavatçılarda satılıyor.
<laughs> Ay sen çok alemsin ya.
<laughs> Hırdavatçılarda satılıyor.
Çok tatlısın. Hırdavatçılarda satılıyormuş.
Yani saten alçı derseniz hemen zaten şey yaparlar. Önce şöyle az bir miktar.
Bu hemen kuruyandan mı Hüseyin?
Evet.
Böyleyken bile bak hemen şişiyor. Bunun hemen kuruyan boya modelleri bir de hani geç
Bir normal alçı var arkadaşlar. Bir de bu saten alçının hemen kuruyanı var.
hemen kuruyanı almak mı daha mantıklı bu böyle tavan işinde?
Yani şimdi işin şeyine bağlı. Yani aciliyetinize bağlı. Hemen kurumasını istiyorsanız. Zaten saten alçı çok uzun süre böyle yaş kalan bir şey değil arkadaşlar. Yani hani
Bir de tabii burayı boyayacağız biz. Küçük bir beyaz tavan boyası alacağız.
evet.
İşimiz daha var yani.
İş çok.
Eline sağlık Hüseyin Bey.
Böyle ufak tefek <laughs> şey kazalar da olabilir arkadaşlar.
Niye tırtık tırtık oldu Hüseyin?
Şimdi zaten e, ilk etapta hemen direkt hemen düzeltme işlemi yapmayacağım arkadaşlar. Birazcık hemen kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra bu tırtıklık şeyden kalıyor. Yani şunun üstünde parça kalıyor.
Hmm.
O şey yaptırıyor.
Çok zor geldi diyorsanız usta çağırın.
Ha, yapılamayacak bir şey değil arkadaşlar.
<laughs>
Ha, elden gelirse eğer hani
Yani tabii tekrar ediyoruz. Biz bu tarz şeyleri paylaşmamızın sebebi biz bu ilgimiz var, merakımız var. Ee, yani az çok da yeteneğimiz var. Yapabiliyoruz. Bizim gibi durumda olan insanlar için hani bir fikir olsun. Hani biz yaptık, eğer sizin de ilginiz ve isteğiniz varsa siz de yapabilirsiniz e, göstermek için paylaşıyoruz. Ha, çatıyı biz mi yaptık? Tabii ki onu geldi usta yaptı. Yani herkes kendi alanında e, çalışmalı.
evet.
Ama bunlar evde ufak tefek tadilatlar, yani yapılabilir.
Çünkü
Yapılmayacak şeyler değil. Böyle şeyler yaptığımızda biz karı koca olarak kendimizi çok mutlu hissediyoruz.
şimdi çatı e, elinden gelen bazıları kendisi de yapabilir. Ben profesyonel destek almak istedim. Çünkü bu çatı işinin şakası yok. Niye? Ee, Allah korusun. Mesela şimdi biz bunu aktığında evde olmasaydık, mesela biz diyelim geçen hafta zeytine gittik, bir, bir hafta gelmedik. Bu çatı belki komple aşağı inebilir biz evde olmasak.
Çünkü, evet, çünkü beton değil bu yani.
Yani alçıpan. Çünkü ben bu deliği delmesem arkadaşlar bakın.
Alçıpanın üstünde çatı var.
Hani bazıları diyebilir. O deliği niye açtın? Tekrar söylüyorum. O deliği açmasaydım bakın ilk yağan yağmur bakın bir iki saatte şuraya geldi. Eğer ki evet sürekli yukarıdan su geliyordu.
Şapır şapır su damlatıyordu.
O deliği ben deldim.
Parkeler şişecek, merdiven şişecek yani.
Deldim. Buraya altına bir tane kova koydum. İçine bir tane bez koydum. Direkt çatıdan e, alçıpana değmeden direkt kovaya aktardım suyu.
Evet, şurayı yere koymuştuk.
Yani buraya koydum. Keşke onları da çekseymişim. Hiç aklımıza gelmedi.
Evet.
Gördüğünüz gibi şimdi şu şekilde temizledim. Şimdi biraz kurusun. Kuruduktan sonra biraz daha böyle ince temizliğini yapıp ondan sonra bir beyaz boya alıp boyayacağız arkadaşlar. Bir de çatıyı göstereceğim size.
Çatımızın su alan yeri arkadaşlar buraları. Buralardan vidayla çatıyı alttakine tutturduk. Sonra üzerlerine gördüğünüz gibi silikon sıktık. Ek yerlerinde bu şekilde doldurduk. Şu an yağmur almıyor. Su kesildi. Bu şekilde bir tadilat yaptık arkadaşlar. Eğer çatınız su alıyorsa önce yukarıyı kontrol edin. Ondan sonra aşağıya bakarsınız. Görüşmek dileğiyle.